Najprej se zahvaljujem za prijazne besede o meni in o državi, ki jo predstavljam. Rad bi se zahvalil tudi vnovič za gostoljubje, ki sem ga skupaj z delegacijo deležen ob tokratnem državniškem obisku v vaši čudoviti državi.
Aynı zamanda bu nazik misafirperverliğiniz için de teşekkürlerimi iletmek isterim. Bu resmi ziyarette bu güzel ülkenizde gerçekten çok güzel ağırlandık.
Naj povem obema javnostima, turški in slovenski, da je to najino osemnajsto srečanje od tistega, ko sva leta dva tisoč enajst podpisala sporazum o strateškem partnerstvu.
Hem Slovenya hem Türk medyasına şunu söylemek isterim. Bu on sekizinci görüşmemiz. iki bin on birden bu yana Stratejik Ortaklık Anlaşması'nı imzaladık.
Takrat sva si med drugim kot predsednika vlad zadala za cilj, da takrat sicer zelo skopo blagovno in servisno menjavo dvignemo na raven ene milijarde, kot je dejal predsednik, je ta zdaj a, več kot podvojena glede na naše ambicije.
Bu noktada Başbakan sıfatlarıyla pek çok hedefimiz vardı. Ticaretin bir milyara artırılmasını hedefliyorduk. Saygıdeğer Cumhurbaşkanı'nın söylemiş olduğu üzere bu rakam şu anda neredeyse iki katına ulaştı.
Ker je bilo danes dogovorjeno, kolikor lahko ob navzočnosti ministra za ekonomijo govorim tudi v imenu vlade, sem dejal, da si bom pri predsedniku vlade prizadeval, da bo čim prej prišlo do sklica dvostranske ekonomske konference, komisije, ki naj da našemu ekonomskemu, pa tudi političnemu sodelovanju nov zagon.
Hedeflerimizin de üstüne çıktı. Ve bugün Ekonomi Bakanı'nın da huzurunda ben Slovenya Cumhuriyeti Hükümeti adına söyleyebilirim ki İş Komisyonu konferansı için çalışmaya devam ediyor olacağız.
Mimogrede, ko omenjam gospodarsko sodelovanje, naj tudi jaz ponovim, gospod predsednik in dragi prijatelj, da Slovenci cenimo profesionalnost, zavzetost, ekscelentnost obe, torej
Aynı zamanda ekonomik ve siyasi e, işbirliğimizin daha da güçlenmesi için çalışmalara devam ediyor olacağız. Ekonomik işbirliğimizle ilgili konuştuk. Sevgili dostum, Slovenya bu noktada
turške udeležbe pri obeh pomembnih gradbenih projektih v Sloveniji.
gerçekten takdirlerini iletmek istiyor.
Vse je narejeno v roku, vse je narejeno v okviru cen, za katere smo se dogovorili, vse je narejeno tako, kot to zahtevajo najvišji standardi in upam, da bo to predstavljalo dobro referenco za vaša podjetja tudi sicer v Evropski uniji, ker si to zaslužite.
Slovenya'da Türk şirketlerin yapmış olduğu müteahhitlik projeleri her zaman zamanında, vakitlice, daha önce üzerinde hemfikir olunmuş fiyatlar kapsamında gerçekleştirilmiştir. En yüksek standartlarda tamamlanmaktadır, yapılmaktadır ve gerçekten sizin şirketleriniz için Avrupa Birliği genelinde referans oluyor olacağız.
Z predsednikom Erdoganom pa sva seveda poleg dvostranskih odnosov, ki jih ne obremenjuje nobeno nerešeno vprašanje, so vzorni v političnem, gospodarskem in vseh drugih ozirih.
Çünkü bunu gerçekten hak ettiğinizi düşünüyoruz. E, Saygıdeğer Cumhurbaşkanı Erdoğan'la ikili ilişkilerimizde çözemediğimiz herhangi bir sorun olmamıştır. Hem siyasi hem ekonomik hem de diğer alanlarda örnek teşkil edebilecek bir ilişkimiz olmuştur.
Naj mimogrede seveda rečem, da imamo o nekaterih vprašanjih različna stališča. Vendar je to tudi med prijatelji razumljivo, v dialogu, v enem iskrenem iskanju skupnih stališč jih poskušamo tudi odpravljati, če pa jih ne odpravimo, poskušamo z njimi živeti.
Tabii ki görüş farklılıklarımız bazı alanlarda olmaktadır. Bu da tabii ki dostlar arasında anlaşılabilir bir durumdur. Ancak diyalogla, samimi bir diyalogla, ortak bir şekilde tüm görüş farklılıklarını aşabilmeyi veya bunlarla birlikte yaşamayı öğrenebilmeyi çalışıyoruz.
Vsekakor je to prijateljstvo, o katerem govorimo, ne samo strateško partnerstvo, prijateljstvo, iskreno. In kolikor bo v moji moči, si bom zanj prizadeval tudi v prihodnje.
Çünkü dostluk bunu gerektirir. Sadece stratejik ortaklık değil, gerçek dostluk bunu gerektirir ve ben de gerçekten muktedir olduğum sürece bunu devam ettirmeye devam, çalışıyor olacağım.
Veseli me kot predsednika republike, ki si je prizadeval za in si prizadeva za dobre odnose, za odlične odnose s Turčijo, da, to je moja ocena, tudi večji del slovenske javnosti z, z veliko naklonjenostjo gleda na to, da vzdržujemo, ne glede, kot sem rekel, kakšenkrat na različna stališča, na različne poglede, na različne vloge, ki jih imamo, z naklonjenostjo na tak razvoj odnosov.
Gerçekten mükemmel ilişkilerimiz oldu Türkiye ile ve şunu söyleyebilirim ki Slovenya halkının büyük çoğunluğu gerçekten Türkiye ile olan ilişkimiz ve işbirliğimizi çok olumlu bir şekilde değerlendiriyor.
Zdaj pa bi se posebej zahvalil predsedniku in prijatelju, ne samo za današnjo uro, dolgo, dobro uro odkritega pogovora na štiri oči o dveh pomembnih vprašanjih, o vojni v Ukrajini in o Zahodnem Balkanu.
E, bu noktada saygıdeğer Cumhurbaşkanı dostuma şükranlarımı iletmek isterim. Hem bu noktada baş başa uzun süreli görüşmelerimiz için hem de bu noktada Ukrayna Savaşı, Batı Balkanlardaki sorunlar konularını ele alma şansımız oldu.
Rad bi se mu tudi sicer zahvalil za veliko odprtost, ki je seveda rasla z najinim zaupanjem v teh enajstih letih sodelovanja.
Saygıdeğer Cumhurbaşkanı'na bu noktada açık diyaloğu için ve buradaki güven e, temelindeki çalışmalarımız için, işbirliğimiz için teşekkürlerimi iletmek isterim.
Tudi danes se v tem smislu mislim, da oba nisva razočarala. Zelo odkrito sva govorila o vojni v Ukrajini, o njenih posledicah. Naj tudi tukaj za turško in za svetovno javnost rečem, da Slovenija visoko ceni prizadevanja predsednika Erdogana, njegove vlade in Turčije v mediaciji med Ukrajino in Rusijo.
Gerçekten çok açık bir şekilde Ukrayna Savaşı'ndan, bunun sonuçlarından bahsettik. Türk ve küresel kamuoyuna şunu söyleyebilirim ki Slovenya, saygıdeğer Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Türkiye'nin Ukrayna ve Rusya arasında göstermiş olduğu arabuluculuk rolünü gerçekten takdir etmektedir.
Že včeraj sem na diplomatskem, na diplomatski konferenci dejal, da se mi zdi posebej vredno, da se ne zaletava za iniciativami za dosego miru za vsako ceno, ampak poskuša opazovati razvoj dogodkov in pomagati tako, da bi nedolžni ljudje čim manj trpeli, dokler se ne bo pokazala priložnost, da bi lahko prišlo do pravičnega, do začetka mirnega dialoga za dosego pravičnega miru.
Dünkü diplomatlar e, konferansında da, diplomasi konferansında da vurguladığım üzere bu noktada bir zorlama yerine masum kişilerin acı çekmemesi için bir arabuluculuk söz konusu ve adil bir, barışçıl bir diyaloğun başlatılması için bir çaba söz konusu, barışı tesis etmek üzere.
Glede zahodnega, Zahodnega Balkana sva se dogovorila, da se srečava še devetnajstič ob robu eh, zasedanja eh, Generalne skupščine Združenih narodov eh, konec septembra.
Batı Balkanlar söz konusu olduğunda, Batı Balkanlar konusunda on dokuzuncu kez tekrar bir araya gelmek konusunda bir karar verdik ve Eylül sonunda Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun oturumlarında bir araya gelmeye karar verdik.
Do takrat bo predsednik Erdogan obiskal štiri države na Zahodnem Balkanu, Srbijo, Kosovo, Bosno in eh, Hrvaško.
Bu arada Sırbistan, Kosova, Bosna ve Hırvatistan, Balkan ülkeleri ziyaretleri söz konusu.
Jaz pa bom dvanajstega septembra gostil vrh Brdo Brijuni. Gre za iniciativo, ki jo vodim skupaj z hrvaško stranjo že dvanajst let, ki si prizadeva za včlanitev, za vključitev teh držav v Evropsko unijo in tistih, ki želijo v NATO.
on iki Eylül'de ben de Brioni Brdo zirvesine ev sahipliği yapıyor olacağım. Bu da son on iki yıldır liderlik ettiğim bir girişim. Bu girişim kapsamında bu bahsettiğimiz ülkelerin Avrupa Birliği'ne gir, girmeye çalışan ülkelerin ve NATO'ya katılmaya çalışan ülkelerin çabaları destekleniyor.
Mislim, da oba Z predsednikom dajeva razmeram na Zahodnem Balkanu pozornost in se mu zahvaljujem za to modrost, da ne podcenjuje problemov, ki so povezani s to regijo.
Saygıdeğer Cumhurbaşkanı'nın Batı Balkanlara gerçekten e, ilgi gösterdiğini biliyorum.
Seveda tudi ne priložnosti.
Bu noktada kendisine bilgeliği için teşekkür ediyorum.
Oba vidiva mnoge priložnosti, ampak vidiva tudi probleme, ki jih morda kakšni danes tudi zaradi skrbi, zaradi vojne v Ukrajini ne vidijo.
Sadece hem bölgedeki fırsatları da görüyoruz, hem de zorlukları da görebiliyoruz.
Vendar pa bi se lahko, zlasti če bo vojna trajala dlje časa, kot si kdorkoli želi, nekatere tenzije iz severa Evrope preselijo tudi na njen jug in to na eno šibko točko eh, tega juga in to je na Zahodni Balkan.
Pek çoğunun aslında buradaki Ukrayna Savaşı yüzünden gözden kaçırabileceği fırsatları da görebiliyoruz aslında. Tabii ki umulan, beklenenden daha uzun e, sürerse bu savaş, buradaki gerginlikler, buradaki tansiyon güneye, e, Batı Balkanlara da inebilir ve tüm ülkeler, bölgedeki tüm ülkeler, tüm liderlere şunu söylemek isterim.
Naj vam povem kot prijatelj vseh narodov, vseh držav in vseh voditeljev v regiji, vseh, da si to ta regija ne zasluži, da si zasluži mir, varnost in blaginjo, da si zasluži evropsko perspektivo.
Bu bölge barışı, güvenliği, refahı hak ediyor.
Glede tega Bruselj preveč okleva, ne vidi tega kot geopolitično vprašanje prve kategorije in predsednika sem obvestil o nekaterih iniciativah glede tega in glede mnogih pogledov
Ve bu yüzden de inanıyorum ki Brüksel e, geride duruyor. Saygıdeğer Cumhurbaşkanı'na bu noktada bazı girişimlerden de bahsettim.
o tem vprašanju se strinjava.
Ve görüşlerimi paylaştım kendisiyle.
Seveda o nekaterih imava, tako kot pri drugih vprašanjih, tudi mogoče kakšno različno stališče.
Her ikimiz de
Na koncu, gospod predsednik, moj dragi prijatelj,
pek çok konuda hemfikir olduk. Tabii ki arada bir görüş farklılıklarımız olabiliyor ama en nihayetinde sonuç olarak saygıdeğer Cumhurbaşkanı, sevgili dostum, bu bizim son görüşmelerimizden biri.
ker je to vendarle eno izmed zadnjih srečanj, naj se ti zahvalim za, za tvojo naklonjenost temu dialogu, partnerstvu, prijateljstvu.
O yüzden diyaloğunuz için, açıklığınız için, dostluğunuz için bir kez daha teşekkürlerimi ifade etmek isterim.
To je velika reč. Slovenija je nenazadnje nova, mlada država.
Bu Slovenya için çok büyük bir e, durum.
Slavili bomo trideset let, slavili smo enaintrideset let njenega mednarodnega trideset let, enaintrideset let ustanovitve in trideset let njenega mednarodnega priznanja.
Slovenya küçük bir ülke ve otuzuncu yıl dönümümüzü kutluyor olacağız bağımsızlığımızın.
Turčija bo drugo leto, mislim, da praznovala sto let moderne države, čestitke vnaprej.
otuz yıldır uluslararası anlamda tanınır olan bir ülkeyiz ve Türkiye'de önümüzdeki yıl yüzüncü yıl dönümünü kutluyor olacağız.
To je vendarle za neko državo tudi kratka doba, ampak v tem času smo si pridobili nekaj izjemnih prijateljev, Turčija je med njimi.
O yüzden evvelinden ben bu yıl dönümünüzü e, kutlamak isterim.
Mi nimamo nobenega sovražnika v svetu, imamo mnoge prijatelje, jaz sem ponosen, da je Turčija med njimi.
E, biz kısa e, geçmişimizde pek çok e, dost edindik.
Vedno sem mislil, da zlasti za države, kot je Slovenija, ni pomembno, da imajo samo isto misleče prijatelje in partnerje, ampak da imajo tudi države, ki so drugačne od nas, in Turčija je seveda drugačna od Slovenije po mnogih vprašanjih.
Türkiye bu dostlarımızdan bir tanesi. Çok fazla düşmanımız yok ama çok dostumuz oldu. Türkiye'nin de önemli dostlarımızdan biri olmasından dolayı memnuniyet duyuyorum. Bizlerle görüşlerimizi paylaşan ortaklarımızın olması önemli. Ama bizlerle farklılıkları olan ülkelerle işbirliği yapabilmemiz de önemli.
Ampak prav to, da spleteš prijateljstvo z državo, ki ni en, enaka tebi, ampak je v mnogočem drugačna, veliko pove o pripravljenosti obeh narodov in držav, da iščejo zavezništva, prijateljstva po vsem svetu.
Türkiye ve Slovenya'nın farklılıkları da var. Ancak yine de pek çok anlamda farklılık sahibi olduğumuz bir ülkeyle de bu dostluğu kurabilmiş olmamız, dostluk ve müttefiklik anlamında gerçekten örnek teşkil eden bir durum.
Zato sem si prizadeval in upam, da v tem tudi v marsičem uspel. Na koncu naj se predsedniku zahvalim še za njegovo pripravljenost, da se je poiskal nek
Umuyorum ki bu girişimlerimiz başarıyla devam edecektir. Son olarak saygıdeğer Cumhurbaşkanı,
Sporazum z Švedsko in Finsko, ki sta tudi zavoljo tega lahko odprli vrata njunemu članstvu v zvezi NATO.
Sizlere bir kez daha çözüm arayışınız için e, Finlandiya ve İsveç'in e, girişimlerine olanak sağladığınız, önünü açtığınız için teşekkürlerimi iletmek isterim NATO üyelikleri anlamında.
Mi smo partnerji, zavezniki, Turčija in Slovenija v zvezi NATO. Ko je že kdo mislil, da zveza NATO ni aktualna, se je z vojno v Ukrajini pokazalo, kako zelo je.
Bizler müttefikiz. Slovenya ve Türkiye NATO'da müttefik ve ortak ülkeler.
Oba si želiva, da bi opravičil visoka pričakovanja naših ljudi in zavaroval našo varnost in več kot to prispeval k miru in varnosti v svetu.
Burada NATO'nun e, Ukrayna Savaşı sırasında ne kadar önemli olduğu bir kez daha kanıtlanmış durumda.
Gospod predsednik, dragi prijatelj, hvala za tvojo pozornost, gostoljubje in naklonjenost.
E, gerçekten dünyanın e, güvenliğine katkıda bulunan bir kuruluş olduğunu gördük.